Hatırla süt emdiğin koynumun kokusunu. Hatırla sen uyurken okşayan solumu. Ayağın taşa değse öldüğümü hatırla.
Al da zıkkımlan. Bakma öyle gözünü devire devire bana. Nefes alıyorsan benim sayemde alıyorsun. Yoksa abin Cengiz gibi seni de gebertecekti. Ulan senin elimi değil, ayağımı öpmen lazım, ayağımı. Duydun mu lan beni?
Nenni oğlum yemini, nenni oğlum
Cengiz'in artığını anamın karşısına nasıl çıkaracağım ben gelinin bu diye.
nenni oğlum
Bana bak. Anamın hiçbir şeyden haberi olmayacak, tamam mı? Almanya'ya gittiğinde ağzını açmayacaksın.
unutma. Nenni oğlum yemini, nenni oğlum hasretini, nenni oğlum hatırla
Ne o kız? Taze gibi titriyorsun. Hı?
beni unut.
Cengiz'in karısı olmadan koynuna girdin ama. He? Ulan sana nikah kıyacağım diyorum, nikah. Daha ne istiyorsun ha? Gel lan buraya. Gel lan, geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan. Öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan seni.
Beni, beni unutma.